Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Adama sıkıp öldüremeyince kıyameti koparan tek YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Şu anda uzun süre ardından tekrar Sanhok'ta bootcamp atladım. Hızlı bir şekilde silah buldum, AKM'yi buldum. Havada atlayan adamı vuramadım arkadaşlar. Çok güzel böyle bir şey oluyordu. Adamlar gördüm vurdum öyle diye böyle çok güzel bir kelime şeysi oluyordu ama olmadı. Önemli değil, önümüzde sıkışıyorlar zaten onlar. Geliyorum, o atlayanlar hala var. Sen kime sıkıyorsun? Buradasın biliyorum seni ben, gel. İki headshot yenilmez yani maalesef kardeşim. Yani ben de bir boyka değilim ama ağzına burnuna vururum. Neredesin, göster kendini, gel. Gel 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 gel, kaçma. Zıplama öyle. Hunter. Aa, tipe bak. Dördüncünüz nerede? Arkamda kıyametler kopuyor. Şundan mermileri almam lazım çünkü şu anda bitti. Her şeyim bitti. Ay nefes alamadım lan. Sen de şöyle bir öl. Sen de şöyle bir öl. Bunlar döncüleri öl artık. Öl artık. Bak şekilli vurmaya çalışıyorum ya. Kim kime sıkıyor? O sen niye kaçıyorsun? Oo, Sebastian. Sen çok güzel. Onu Sebastian yaptım arkadaşlar. Oğlum çok tatlı. Lan normalde ben kullanamam ha QBZ skopsuz. Allah Allah ya. Allah var ya. Birini bak, birini. Kardeşim utanmıyor musun oraya araya alıp da adamı? Al sana bombe. Daha doğrusu yanıcı. Molotov. Ateş. Yanar mısın? Yanarsın diye düşünüyorum. Çünkü loot'u oradaydı. Yanmıyor musun? Bak hareket hareket ediyor. Ha, birini düşürdüler. Ah. Dur ben çalayım. Çaldım kilini ha. Haberin olsun yeğenim. He, tipe bak hele. Sana da geleceğim şimdi. Arkadaşlar baya sert başladık. Bootcamp hala dolu. Şu anda yani nefesim falan kesildi. Like attınız mı bu nefes kesilmesinin hatırına? Atmadınız mı? Yok, hiç mi yok? Sen beni beklemiyorsun değil mi şu an buradan? Neredesin? Burada mısın? Ondan adam sandım. Ay ben seni yerim. Bir an korktum arkadaşlar çünkü güzel dönüp sıktı ama çok fazla hasar almadan kendimizi kurtarmaya başardık. Enerjim hiçbir şeyim yok. Sen de şöyle bir yat aşağı. Ne? Oğlum o nasıl vuruş? Ya hile olmasın, kurban olayım bak. Lütfen, çok güzel başladım. Ne olur hile olmasın. Gördüm seni. Dur şimdi. Bak bak nasıl aim koymuş bekliyor. Headshot dedi. Nasıl düşmüyorsun bir body bir headshot'a be kardeşim? Puh be. Şaka mı lan bu? Abi yani tam bir şey demek istemiyorum arkadaşlar ama bu ne lan? Göster bak sen bir.
Abi bu nasıl vuruşlar arkadaşlar? Bir şey soracağım yani. Böyle bir şey var mı ya? Headshot yiyip yiyip zaten geri çıkıyor. Oğlum seni var ya, seni sabırla öldüreceğim. Hiç panik yok. Rahatım. Ve sabrede de içinde hissettire hissettire öldüreceğim seni ben. Ya sprey atıyoruz M4'te de M4'te hiçbir eklenti olmayınca arkadaşlar bir tek namlucu var sanırım. Onun için şey yapıyor. Ah. Oğlum bir acayip vuruyor bu be. Ya normal vurmuyor arkadaşlar. Bir değişik adam. Bak detone oldum sinirden. Bir de tekli deneyelim. Göster. Bu sefer şey yapamazsın bak. Bu sefer kaçamayacaksın elimden. Vallahi puşlarım bu sefer dönmezsen bak. Göster hadi. Seni bekliyorum. Göstereceğim biliyorum. Hadi. Bak bak bak. Bak yine. Ya hile abi bu adam bu arada ya. UMP ile falan sıkıyor oğlum öyle. Nasıl mümkün olabilir lan bu kadar hasar? Sana o kadar sinirliyim ki şu anda. Seni var ya dur. Seni AK ile geber. Arkadaşlar ayrıca kısa bir duyurum var. Sponsor değil, merak etmeyin. Canlı yayınlar yapıyorum ve canlı yayınlarda moderatöre ihtiyacım var şu anda. Moderatör alım diye bir kanal açtık Discord'umda. Aşağı Discord linkimi bırakıyorum arkadaşlar. Direkt siz de Discord'a gelip en üstte duran Metin kanalındaki moderatör alımına tıklayıp oradaki formu doldurup katılabilirsiniz. Bu şekilde sizlerin arasından bir iki kişiyi, hatta belki 3 kişiyi moderatör olarak alacağım. Yani dünyanın en kötü arabasıyla yolculuk yapmak nasıl diye sorarsanız hiç iyi değil. Gitmiyor araba arkadaşlar. 40'la gidiyoruz lan. Oyundayız oğlum. Şu airdrop'u inşallah kimse almamıştır da arkadaşlar, ben gene kadar zaten yeni düştü. Alır almaz adam basabilir ama hiç problem yok. Hepsinin ağzına vuracağım. Groza mı? 8'i ver. Groza'yı da AK yerine aldım ama KNT bulursam bırakacağım arkadaşlar. Onu söylüyorum. Çünkü zaten lazerim de yok. Hiç Groza'yla sıkacağımı düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Arkadaşlar bu civara bir tane işaret şeyi atıldı. İşaret şeyini atanları henüz göremedim. Her yerden böyle bir an birisi çıkacakmış gibime geliyor, gördüm. Gördüm gördüm gördüm. Nasıl zıplayış lan o? Aa, bunlar iki kişi. Tamam. Şimdi bak onlar beni görmedi. <laughs> Bak şimdi bak bak bak. O kadar tatlı öleceğim ki. Al bakayım şu spreyi. Oo, al bakayım sen. <laughs> Çok özür dilerim Türk kardeşlerim. Yani inanın isteyerek oldu. Gerçekten. Hani 4x olunca elimde M4 ile birlikte eklenti falan olmasa bile yok etmek üzere programlanmışım ben sanırsam. İşaret şeyinde bakalım. Allah'tan çatıya düşmemiş ya. İşin yoktuysa bununla uğraş. Şansa. Hadi bir AWM MK ok. Şimdi abi. Mecbur AUG'u aldım zaten. AUG tamam da. Groza'nın yerine de MK alacağım. Çünkü arkadaşlar 8x'im var, takacağım silah yok, kusura bakmayın yani. Groza severler bana kızmasınlar. Zaten kullanamıyoruz. Yani baktığın zaman. Aramadığım yer kalmıyor sizi sabahtan yatana kadar.
Sanırım hep seni vuracak. Kar 98'im son kez atana kadar. Gel, Kar 98'im olmadığı için şarkı sözü saçma oldu. Ama MK uymadı arkadaşlar. 3 kişi bunlar. 9 kişi kaldı. Altısını alsam bana yeter. 20 görelim bana yeter. Motora bindiniz. Alın bakayım size Hawk Spray. Surprise. Surprise ama düşmen lazım. Diğeri nerede? Burada. Sen bana mı puşluyorsun? Oy ben seni yerim. Sen de şöyle bir karamelcim. Çok özür dilerim gerçekten. Üstüne çikolata olsun. Şöyle bir tane de şunu da böyle. Pro. Yani elimden gelen bir şey yoktu arkadaşlar. Yakaladım mı AUG 4X ne yapayım? Allah, birinde AWM var, sıçtık arkadaşlar. Vallahi Selin'de AWM var. Selin'cim M24'ü alayım, öyle kapışalım. Heh. Az bekle. Sakın şu an sıkma. Şu M24'ü bir alayım, ondan sonra seninim Selin'cim. Eğer sen beni vurursan ben seni bulup Instagram'da yazacağım. Eğer ben seni vurursam sen beni bulup Instagram'da yazacaksın. Anlaştık mı? Teşekkür ederim. Son 3 kişi kaldı. Üçünü de almam lazım arkadaşlar. Başka hiçbir çarem yok. Lütfen. Aha. Şimdi bir tanesini gördük arkadaşlar. Bir tanesi hemen karşımızda ama bu inşallah 3 kişilik bir takımdırlar da direkt üçünü aynı anda bitiririz. 2 gördüm. Üçüncüleri henüz yok. Bak bak, hiç benden haberleri yok. Direkt arkalayacağım arkadaşlar bunları. Haberleri olmadan. Selin hangisi acaba? Bak bak, yere falan yatıyorlar. Kafayı yiyeceğim. Oynayışa bak ya. Sen de mi yatacaksın? Şimdi sana şöyle bir M24, hemen bir tane daha AUG spray. Sen şöyle yere yat, sen gel. Mr. Smith. Diğeri kesin Selin. Oh evet. Soldan. What? Sen şöyle Allah. Sen nereden geliyorsun öyle ya? Ama öl. Ama öl. Ama. Çok vurdum. Abi nasıl ölmüyor ya? Bunlar ayrı takım arkadaşlar. 2'ye 2 artı 1 artı 1. Türk eğitim sistemi gibi anasını. Çok saçma. Dur bakalım. Direkt sağ çantası bastım. Birçoğunuz bana sövmüş olabilir ama canım full basmak istiyorum bunlar çünkü basacağım şimdi. Bir tane daha molotof hadi. Al şunu ağzına. Bak yanacaklar bunlar. Vallahi yanıyorlar. Geliyorum size doğru. Görüyorsan bana doğru. Sen şöyle bir yatmıştır Simit, yana yana gidiyorsun. Neredesin? Gel bakayım Selin'cim. Selin sen misin Selin? Göster bana. Göster bana. Ama öyle vur kaç taktiğiyle olmuyor. Selin'cim lütfen bak, o bizim taktiğimiz. Ama lütfen. Bak mermisi bitti bak. Seni şöyle bir öldüreyim. Bir saniye, arkalanmak istemiyorum. Aa! Ya Selin'cim sensin değil mi? Sensin. Sensin. Bir saniye şu Selin'i öldürdüm. Beni şu anda hayattaki söyleme o bomba bana gelmez. Değil mi? Gelmez herhalde. Gelmez canım, yok. Tamam. Evet. Şimdi sana gelecek olsa tipe bak ya. Seni şöyle Oğlum o neyle tarıyor lan beni? Kit de bastırmıyor. Basmam oğlum. Bak vurkaç böyle yapılır. Selin'cim izliyor musun burayı? Selin'cim burayı izliyor musun? Vurkaç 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 bizim işimiz Selin'cim. Çok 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 net ve çok tertemiz bir sanhok oyunuydu. 22 2721 hasar vurmuşlar arkadaşlar. Valla ben çok eğlendim bu oyunda. Çünkü böyle net oyunda, anladınız mı? Böyle çok zorlanmadık. Çok da kolay olmadı aynı zamanda. Sonu özellikle çok eğlenceliydi. Şu anda bu evde, bu arka planda, burada beni gameplay bir şekilde video izlerken ki son videomuz arkadaşlar bu. Bir yola çıkıyoruz. Zaten ayrıntılarını Instagram'dan paylaşıyorum. Yayınlarda paylaşıyorum. Siz de gelip katılabilirsiniz. Bu evde bir tane daha video gelecek. Farklı video gelecek. Umarım önümüzdeki günler çok daha güzel, çok daha kaliteli, çok daha keyifli günler getirir. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.